Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Mesnevi mütalamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaş, her bir mevcudun üstünde, her bir varlığın üstünde Sani Ahad ve Samed'in, Ahad Allah'ın bir olması, Samet ise Cenab-ı Hakk'ın hiçbir şeye muhtaç olmayıp her şeyin Cenab-ı Hakk'a muhtaç olması. Sani Ahad ve Samet bir olan, hiçbir eşyaya muhtaç olmayıp her şeyin kendisine muhtaç olduğu sanatkar. Sani Ahad ve Samet. İşte her bir varlığın üstünde Ahad olan ve Samet olan Rabbimizin bir sikkesi, bir damgası, bir hatemi olup Cenab-ı Hak zerreden şemse kadar, sineklerden tutun galaksilere kadar her varlığın üzerine kendi mührünü vurmuş. Nasıl ki mülk sahibi kendi malının üstüne kendi mührünü vuruyor. O mühürle o eşyanın kendisine ait olduğunu beyan ediyor. İşte Cenab-ı Hak da görmesini bilenler için, okumasını bilenler için her bir varlığın üzerine böyle mühürler vurmuş. Birazdan mühürler gelecek. İşte her bir hatem de o mevcudun Sani Ahad ve Samed'in mülkü ve eseri sanatı olduğuna şehadet ediyorlar. Her bir mühürde, her bir sikkede, her bir hatemde lisanı haliyle diyor ki bu mevcut Ahad ve Samet olan Cenab-ı Hakk'ın bir sanatıdır. Evet, gayrimütenahi ahadiyet sikkelerinden ve samediyet hatemlerinden. Cenab-ı Hakk'ın birliğinin, samet oluşunun, varlığının gayrimütenahi sonsuz mühürleri var.
Biz onlardan yalnız bahar mevsiminde sayfayı arza, yeryüzü sayfasına darbedilen, vurulan sikkeye bak ki, evet bizler bahar mevsimine ve yeryüzü sayfasına bakacağız. Yani Cenab-ı Hakk'ın ahadiyet ve samediyet sikkesini geniş bir açıdan bahar mevsiminde yeryüzünde müşahede edeceğiz inşallah. Bak ki şu zikredilecek müteselsil fıkralar, birazdan geliyor bunlar, cümleler, o sikkeyi Cenab-ı Hakk'ın mührünü güneş gibi gösteriyorlar ve izhar ediyorlar. Evet, sayfayı arzda pek garip, hakimane bir icat görünüyor. Yeryüzünde bilhassa bahar mevsiminde 300 bin nev, her nevin milyonlarca, milyarlarca ferdi var. Bir iki hafta gibi kısa bir zamanda icat ediliyor, yaratılıyor. Ve her bir yaratılmada bir hikmet gözüküyor. Yani Cenab-ı Hak mahlukatı öyle bir yaratıyor ki, ona öyle cihazlar takıyor ki, her bir cihaz bir değil, 10 değil, 100 hikmeti kendinde cem ediyor. Bu görünen icadın gösterdiği kuvvet ve faaliyeti görmek istersen şu gelen fıkralara dikkat et. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın bahar mevsiminde yeryüzüne vurmuş olduğu sikke ve hatemlerden bir kısmını mütalaa edeceğiz. Bir, o icat fiili pek azim ve geniş bir sahavet-i mutlakadan geliyor. O icat fiili pek azim ve geniş bir sahavet-i mutlakadan geliyor. Evet, bir fiil var, icat fiili. İcat fiilin dayandığı yer ise sahavet-i mutlaka, sınırsız, kayıtsız cömertlik. Tefekkür etmeye çalışalım bu cümleyi. Bilim adamları demişler ki, sahavet-i mutlakayı anlamak için, yeryüzünde bir bahar mevsiminde yaratılan gıdaları, yiyecekleri vagonlara koyabilseydik, Öyle bir trenimiz olurdu ki dünya ile ayın arasındaki mesafenin 130 katı. Bakın dikkat kesili. Dünya ile ayın arasındaki mesafenin 130 katı uzunluğundaki bizim bir trene ihtiyacımız var. Niçin? Sadece bir baharda yaratılan nimetleri içine koyabilmek için. Böyle bir cömertliği hayal edin. Evet, bir icat fiili var ama bu icat fiili böyle bir cömertlikten geliyor. Başka bir cihetten tefekkür edelim. Yaratılan varlıklara bakalım. Hiçbirinin azası unutulmamış. Ona göz takılmış, kulak takılmış, ayak verilmiş, kalp verilmiş. Maddi ve manevi ne kadar çok cihazlar ile donatılmış. Böyle bir cömertlik. İşte böyle bir cömertlikle icat etmek ancak ve ancak Cenab-ı Hakk'ın işi olabilir. Böyle bir faaliyete, böyle bir icada Cenab-ı Hak'tan başka kimse fail ve mucit olamaz. Rabbimizden başka kimin sonsuz, bitmeyen, tükenmeyen hazineler olsun ve eşya yoktan icat edebilip böyle bahar sayfasında mührünü vurabilsin. İkinci mühür, ikinci hatem bir suhulet-i mutlaka ile bir kuvvet-i mutlakadan çıkıyor. Evet, müthiş bir icat fiili var. Lakin bütün icatlarda kolaylık var. Mesela bilim adamları diyorlar ki bir günde yaklaşık 350 bin insan dünyaya geliyor. Demek ki saniyede 4 insan yaratılıyor. 4 insan. Dünyanın en mahir ressamını getirsek saniyede 4 insanın kara kalem resmini çizemez. Daha kalemi aldı zaten, tutmadan bir saniye oldu. Ama Cenab-ı Hakk'a bakın, saniyede 4 insan yaratıyor. Ve hiçbir insanın yaratılışında bir zorluk gözükmüyor. Yarattığı o insana Göz, kulak, kalp, akıl, fikir, ayak, maddi ve manevi o kadar cihazlar, latifeler veriyor. İnsanın yaratıldığı o saniyede balıklardan, böceklerden, kuşlardan, kelebeklerden, hayvanat ve nebatattan milyarlarca, trilyonlarca fert aynı anda icat ediliyor. Hiçbiri diğerine mani olmuyor. Yani biz şunu diyemiyoruz. Bir ağaca baktığımızda mesela eğer şu ağaç daha küçük olsaydı daha kolay olurdu diyemiyoruz. Küçük büyük aynı kolaylıkta yaratılıyor. Ya da bahar mevsimine baktığımızda şöyle diyemiyoruz. Şu baharda yaratılan çiçeklerin yarısı yaratılsaydı daha kolay vücut bulurdu, daha kolay olaydı diyemiyoruz. Çünkü kocaman baharın yaratılması bir çiçeğin yaratılma kolaylığı ile vücuda geliyor. Böyle suhuleti mutlaka ile yaratmak, eşyayı bu kadar kolay icat etmek ancak ve ancak sınırsız ve sonsuz kuvvetin sahibi olan bir zatın fiili olabilir. Cenab-ı Hak'tan gayrı böyle bir kuvvete kim malik olabilir? İşte yeryüzüne baktığımızda bir, yaratılan eşyanın çokluğunu görüyoruz. İcat fiilinin bir sahavet-i mutlakadan çıktığını görüp diyoruz ki böyle bir cömertliğe ancak ve ancak Cenab-ı Hak malik olabilir ve bu ehad ve samet olan Allah'ın bir tuğrasıdır. İki, yine bakıyoruz aleme, bütün yaratılan mahluk son derece kolay bir şekilde vücuda geliyor. Bir anda, anı seyyale gibi kısa bir zamanda varlık alemine çıkıyor. Ve diyoruz ki şu mahlukatı o saniyede trilyonlarca ferdi aynı anda kolaylıkla yaratmak ancak ve ancak gücü sonsuz olan Allah'ın fiili olabilir. Allah'tan maada kimse bu fiile faillik iddiasında bulunamaz. Üçüncü damga, mutlak bir intizamla sürat-i mutlakada meydana geliyor. Fesubhanallah. Bu da başka bir mühür. Mesela siz bir terziye deseniz ki bana bir saat içinde bir ceket dik. O da uğraşsa, dikse, ceketi giyseniz ceketin bir kolu uzundur, bir kolu kısa.
O ceket o vücuda oturmaz. Çünkü bir şeyde hız varsa, sürat varsa onda intizam yoktur. Dünya sanatkarlarının sanatlarla arasındaki irtibat, zamanın uzun olması, sanatkarların yavaş çalışması ve bu şartla ancak intizamlı bir eseri ortaya koyabilmeleri. Mesela bir heykeltıraş bir heykele işte o açıyı, o şekli verebilmek için bazen yıllar çalışıyor. Ona bir parça toprak versek, desek ki bir dakika içinde, 2 dakika içinde bize bir yüz yap, bir saat içinde bize bir yüz ver, o yüzü yapsa, o yüzün organlarındaki o intizamı bulamazsınız. O zaman dünyadaki kanun şu: bir şey hızlı bir şekilde yapılıyorsa onda intizam olmaz. Ama biz yine bahar mevsimine bakıyoruz. Rabbimiz birkaç hafta zarfında 300 bin nevden trilyonlarca ferdi aynı anda yaratıyor. Acaba 4 insanın yaratıldığı saniye diliminde sineklerden kaç tane yaratılıyor? Acaba bir saniyede yaratılan sineklerin sayısı milyonlardan, milyarlardan fazla değil midir? Ne kadar çabuk yaratılıyor bir saniyede. Peki bir sineğe baksak onda bir intizamsızlık var mı? Hiç gördük mü ki sineğe bir kartal kanadı takılmış? Hiç gördük mü bir papatya tohumundan bir gül çıkmış? Hiç gördük mü bir elma ağacı armut veriyor? Hiç bunları görmedik. Eşya ne kadar çabuk yaratılıyor, o çabukluk içinde bir intizam var. İşte eşyayı bu kadar çabuk yaratıp, bu çabukluk içinde ona bu intizamı verebilmek ancak ve ancak sani, ahad ve samet olan Rabbimizin mührüdür. Ondan başka kimse bu hikmetli faaliyete sahiplik iddiasında bulunamaz. Son bir tane daha okuyalım. 4. Mevzun dengeli ve mizanlı olarak bir vusat-ı mutlakada bulunuyor. Şimdi eserlerin kendisinde bir intizam olduğu gibi bir mizan var, bir mevzuniyet var.
Bunun vuslat-ı mutlakada bulunması şu. Mesela biz bir çiçeğe, bir güle, bahçemize güle baksak, ondaki mizanı, mevzuniyeti ki bu Adıl isminin tecellisi tefekkür edebiliriz. Ama o mizan ve mevzuniyet sadece bizim bahçemizdeki çiçekte, gülde yok. Bütün bahçelerde, dünyanın her neresinde bir gül varsa aynı mizan, aynı mevzuniyet var. Demek bundan da şu anlaşılıyor. Demek bütün yeryüzü Cenab-ı Hakk'ın yedi tasarrufunda, tasarruf elinde. Normalde bir insan bir şey yaparken başka bir şeyle meşgul olamaz. Mesela bir boyacı bir duvarı boyarken başka bir duvarı boyayamaz. Bir usta bir binada çalışırken başka bir binada iş göremez. Bir marangoz bir masayı yaparken başka bir eşyayı yapamaz. Bir ressam bir resmi çizerken diğer eliyle başka bir resmi çizemez. Ama Cenab-ı Hak öyle bir sanatkar ki kocaman yeryüzü, kocaman yeryüzü Cenab-ı Hak için bir defterin sayfası olmuş. Yeryüzünün her noktasında, her eşyada aynı şekilde mizanlı ve mevzunlu mahlukları yaratıyor. Ve bu mahlukların şekilleri, mizanları, ölçüleri birbirine benziyor. Bundan da şu çıkıyor. Benim bahçemdeki güle o mizanı, o mevzuniyeti kalıptan çıkmış gibi o hali kim vermişse vusat-ı mutlakada, yani şu geniş mekanda yeryüzünün her tarafındaki gülleri de o yaratmıştır. Yeryüzünün her tarafındaki gülleri yaratmaya muktedir olamayan, böyle bir genişlikte tasarruf edemeyen benim bahçemdeki güle sahiplik iddiasında bulunamaz. Kardeşlerim, bunlar her biri 4 madde okuduk. İnşallah bir sonraki dersimizde buradan devam ederiz. Bunların her biri bir marifetullah penceresi. Üzerinde uzun uzadıya tefekkür etmek lazım. Alemden örnekler ile bu hakikatleri derinlemesine mütalaa etmek lazım ki kalpte ve ruhta hakikatler tesirini gösterebilsin.
Derslerimiz kısa olduğu için bizler çok fazla örnekle mütalaa yapamıyoruz. Ama sizler bu dört mührü alemdeki eşyayı tefekkür ederek uzun uzadıya mütalaa edin. Cenab-ı Hak tefekkürümüzün meyvesini kalbimizde ve ruhumuzda itaat olarak yaratacaktır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.